Herkese merhaba arkadaşlar. Bu haftaki dersimize hoş geldiniz. Bu hafta alan konusuyla ilgili problem çözüm dersi yapmayı düşündüm. Çünkü konuda birazcık öne geçtik. Yani 1-2 haftalık bir konumuz kaldı zaten artık seneyi bitirmemize. Ben de iyice pekiştirerek gitmek açısından bu hafta böyle güzel bir problem çözüm dersi düşündüm arkadaşlar. Umarım siz de bu dersi beğenirsiniz. Bu ders size matematik anlamında, geometri anlamında bir şeyler katar ve aklınıza bu soru tipleri yatar arkadaşlar diyorum ve hemen dersime geçiyorum. Evet, ilk sorumuz geldi arkadaşlar. Bu soruyla soru çözüm dersimize başlayacağız. Burada çözeceğim soruları Arı Yayınları'nın ikisi bir arada matematik kitabından aldım. Kendilerine teşekkür ediyorum. Ve hemen ilk sorumuzla başlıyoruz arkadaşlar. Alanı 100 santimetre kare olan karesel bölgenin bir kenarı üçgendir diyor. Bakın, alanı 100 santimetre kare olan karesel bir bölge düşüneceğiz. Şimdi eğer ki alanı 100 ise arkadaşlar, ben nasıl buluyordum bakın karesel bölgelerin alanını? Bir kenarını kendisiyle çarparak ya da şöyle iki kenarını bakın şu kenarla şu kenarı birbiriyle çarparak da bulabiliyordum. Zaten karenin bu iki kenarı birbirinin aynısı değil mi? Evet. Yani sayıyı kendisiyle çarptığım zaman mesela diyelim ki bak buraya 5 diyelim. Örnek veriyorum. Burası da 5 olacak. Yani 5'i böyle kendisiyle çarptığımda 100 yapması lazım. Ama 5 kere 5 25 yapar. Siz o sayıyı biliyorsunuz arkadaşlar. Hangi sayıyı kendisiyle çarptığımda 100 yapar? 10'u. Yani burası da 10 santim olacak. Evet, bu kare neymiş? Bu tarz bir kareymiş arkadaşlar. Bakın çünkü 10 kere 10 100 yapar. Alanı 100 olan karenin bir kenarını bulmuş olduk. O da 10 santimetre. Yani bak burada üçgen dediğim şey ne olacak arkadaşlar? 10. Hemen şimdi şu kareyi de hesaplayayım. O da ne diyor bak? Alanı 120 santimetre kare ve bir kısa kenarı 8 santimetre olan dikdörtgensel bölgenin bir uzun kenarı kare ise diyor. Bak bu sefer dikdörtgensel bir bölge varmış elimizde. Yani şöyle bir şey düşünelim. Kısa kenarı 8'miş ve alanı neymiş arkadaşlar? 120. Ben dikdörtgende alanı nasıl hesaplıyordum? Bu kısa kenarla uzun kenarı çarparak hesaplıyordum. Yani şu kenarı çarpacağım ve neye ulaşmam lazım? 120'ye ulaşmam lazım. Çünkü bakın bu dikdörtgenin alanı 120'ymiş. Ben 8 ile hangi sayıyı çarparsam 120 olur. Bak 8 ile bir sayıyı, hatta buranın uzunluğuna ne demiş? Kare demiş bakın. Uzun kenarı kare ise. Kareyi çarptığımda şöyle çarpma işlemi koydum. Eşittir 120 olacakmış. Ben 8 ile hangi sayıyı çarparsam 120 olur? Nasıl bulurum arkadaşlar? 120'yi 8'e bölerek bulurum. Hemen şurada böleyim.
1 kere 8 8'dir. Çıkardım. 12'den 8 çıkarsa 4. 0'ı indirdim. 5 kere 8 de 40'tır. Ve bakın bu işi bitirdim. Demek ki burada kare dediğimiz şey ne olacakmış arkadaşlar? 15 olacakmış. Hemen bak burada kareye de 15 yazdım. Artık sana ne diyor? Üçgenle kareyi topla. Üçgeni 10 bulmuştum. Kareyi 15 bulmuştum. Toplarsam cevabım ne olacak arkadaşlar? 25 olacak. Bu şekilde sorumu çözmüş oldum. Geçiyorum yeni sorumuza. Alanı 48 cm kare olan bir dikdörtgensel bölgenin kenar uzunlukları birer doğal sayı olduğuna göre bu dikdörtgenin bir kenarı hangisi olamaz? Şimdi öyle bir dikdörtgen istiyor ki bizden. Alanı 48 olacakmış. Kenarlarından birisi hangisi olamaz diyor. Mesela şöyle bir dikdörtgenin üzerinde düşünelim arkadaşlar. Eğer bunun alanı 48 ise, 48 cm kare ise bunun kenarları ne olabilir? Hocam ben bunu derste gördüm. Bu neydi? Aynı alana sahip farklı dikdörtgenler çizme konusuydu. O zaman ben şu kısa kenarına 1, uzun kenarına 48 dersem bak 1 ile 48'i çarparsam 48 olur. Yani bu 1 ile 48 olabilir kenarları. Başka ne olabilir? Bak farklı farklı değerler olabiliyordu. Biz olabilenleri bulacağız ki hangisinin olamayacağını da oradan öğreneceğiz. Hemen deneyelim bak. 1 ile 48'i buldum, yazdım. Başka 2 ile 24 olmaz mı arkadaşlar? Bakın 2 ile 24'ü çarparsam da 48 olacağı için bunun kenarları 2 ve 24 de olabilir. Siliyorum. Başka ne olur? Hemen bakacağım şimdi. Mesela şuraya 3 desem, şurası da 16 olsa, öğrenci arkadaşlarım bakın burada siz de ne yapacaksınız? Zihinden bölme çarpma işlemlerini kullanarak bu işi bulabilirsiniz aslında. Bak 1'i denedim oldu. 2'yi denedim oldu. 3'ü de denediğimde bakın 3 ile mesela 15'i çarpsam 45 yapar. 16'yı çarpsam 48 yapar o zaman. Hani bu şekilde siz de zihninizden düşünerek bulabilirsiniz. Yani 3 ile 16 da olabilir. Bakın mesela 16 olabiliyor. 16'yı bulduk. Yani bu sayede biz diğerlerini de böyle araya araya bulacağız ve cevabımıza ulaşacağız. Devam edelim. 3'ü denedik. 4 olur mu peki? Mesela 4 kere 10 40 yapar. 4 kere 11 44 yapar. 4 kere 12 de 48 yapar arkadaşlar. Bakın 4 ve 12 de oluyor. O zaman bak burada 4 de oldu. Yavaş yavaş şıkları eliyoruz. Bakın kaldı 2 tane. Bakalım devam edelim. 5 olur mu sizce arkadaşlar? Mantıklı bir şekilde düşünelim. 5'er 5'er gittiğini düşün. Mesela 5 kere 8 40 yapar. 5 kere 9 45 yapar. Ama 5 kere 10 50 yapar. O zaman 5 olmaz. 6 olur mu? 6 kere 8 48 yapar arkadaşlar değil mi direkt? 6 ile 8 de olur. Bu durumda o zaman ne olacak? Bakın 8 de var. 8 de olabilir. O zaman bunlardan hangisi olmuyor arkadaşlar? Bakın 22 olamaz diyorum. Zaten bakın mesela burası 22 olsa diyelim ki şunlar iptal.
Şöyle silelim bunları. Şu kısa kenarı kaç olursa alanı 48 olur. Yani 22'yi kaçla çarparsam 48 olur? Hiçbir şekilde bir sayıyla çarparsam 48 olmaz. Çünkü 22'nin 48 diye bir katı yok. 22. Bakın bir 22 daha eklesem 44. 3 tane olsa 66, 4 tane olsa 88. 48 diye bir sayı bulamayacağım için cevabım ne olacak? D seçeneği olacak arkadaşlar. Umarım anlamışsınızdır. Hemen geçiyoruz yeni sorumuza. Yeni sorumuz geldi arkadaşlar. Dikdörtgen şeklindeki bir alanın uzun kenarı 30 metre, kısa kenarı 16 metredir. Bakın bu alanın tamamının uzun kenarı, yani şurası kaç metreymiş değerli öğrenciler? 30 metreymiş. Zaten bak 8'i şu parka gittiyse 22 metrede şu havuzun uzun kenarı değil midir? Toplam 30 olacak. Kısa kenarda diyor 16'dır. Onu zaten yazmış bak. Buraya 16 yazmış. Zaten şurası da 16 olduğunu biliyoruz hepimiz değil mi şu kısmı? Tamam. Başka ne diyor? Şuraya kadar bilgimizi okuduk. Yeşil renkli alana park yapıldığına göre havuz yapılacak alan kaç santimetre karedir? Bakın bizde şu yeşil yere park yaptığını söylemiş. Bizden neyi istiyor arkadaşlar? Havuzu istiyor. Havuzun alanını. Ben şimdi havuzun zaten kısa kenarını ve uzun kenarını biliyorsam alanını hesaplarım. Çünkü nedir? Dikdörtgenin alanı kısa kenar çarpı uzun kenardır. Havuzun kısa kenarı zaten 16. Bak bunu yazdım buraya. Uzun kenarı 22 metre. Hemen bak bunu da yazdım. Bu ikisini çarparsam bakın metre olarak buluyorum. Ama benden ne istiyor arkadaşlar? Yani bu ikisini çarptığım zaman metrekare olarak bulabilirim. Bak, bu çok önemli bir nokta. Genelde zaten öğrenci burada hata yapar arkadaşlar. Eğer ki metrekare isteseydi bu ikisini çarpacaktım. Ama bak benden ne istiyor? Santimetre kare istiyor arkadaşlar. Yani diyor ki bunları santimetreye çevir, öyle çarp diyor. Burası en önemli kısım. Ben o zaman şöyle yapabilir miyim? Bakın şu metreleri santimetreye çevireceksem. 1 metre 100 santim değil mi? O konuyu hatırlıyorum. O zaman sonuna 2 sıfır eklersem bak bunlar santimetreye çevrilir. Doğru mudur? Doğrudur. Zaten sondaki iki sıfırları ben çarparken bak görmezden gelip en son ekleyebilirim bunları. 4 tane sıfır olarak ekleyebilirim. O zaman önce şuradaki çarpmayı yapayım. 2 kere 6 12, 1 elde. 2 kere 1 2, 1 daha 3. Zaten burada da 2 ile çarpacağım için aynı şey çıkacak. Topladım. 2, 5, 3. Bak 352 buldum. Şimdi şu başta iptal ettiğim 4 tane sıfırı hani kısa yoldan çarpmada görmüştüm ya. Buraya 4 tane sıfır olarak eklersem hangi cevabıma ulaşırım arkadaşlar? Bakın şöyle noktayla da ayırayım isterseniz. 3.520.000 santimetre kare olacak. Arkadaşlar bakın burası çok önemli. Eğer ki sen bunları santimetreye çevirmezsen, yani metre olarak hesaplarsan şöyle sadece metre olarak hangi cevaba ulaşırsın? 352'ye. Gider işaretlersin, yanlış yaparsın.
Burası çok önemli. Neden yanlış yaparsın? Çünkü senden metrekare istemiyor bak. Ne istiyor? Santimetre kare istiyor. Buna dikkat edeceksin değerli öğrenci arkadaşım. Eğer ki buna dikkat edersen sen de bu soruyu rahatlıkla çözebilirsin. Hemen geçelim yeni sorumuza. Sorumuz geldi arkadaşlar. Yanda verilen şekil eşkenar üçgen, dikdörtgen, eşkenar dörtgen ve karesel bölgeden oluşmuştur. Bakın görüyorsunuz şu üçgen eşkenar üçgenmiş. Şu pembe olan kare, şu dikdörtgen ve şu da eşkenar dörtgenmiş. Tamam. Zaten şekillerimizi öğrendik. Devam edelim. Karesel bölgenin alanı 36 santimetre. Karesel bölge şu değil mi arkadaşlar? Bak bunun alanı 36'ymış. Hocam çok güzel bir şey yani bunu bize vermesi. Neden? Çünkü bize eğer alanını veriyorsa ben bunun bir kenarını bulurum. Hangi sayıyı kendisiyle çarparsam 36 yapar. 6 kere 6 36 değil midir? O zaman bu karenin kenarları 6 değil midir arkadaşlar? Evet hocam 6'dır. Tamam, madem karenin kenarlarını bulduk onu da yazalım ve devam edelim. Tüm şeklin çevresi kaç santimetredir diyor. Bakın tüm şeklin çevresi dediğine göre etrafını hesaplamam lazım. O zaman tüm her yerin uzunluğunu bir bulayım. Hocam şurası 6 ise dikdörtgen özelliğinden şurası da 6'dır. Hocam şurası 8 ise şurası da 8'dir. Çok güzel. Şu yukarıdaki eşkenar üçgen olduğu için tüm kenarları eşittir. Bak burası 6 ise şunlar da 6'dır. Şu da eşkenar dörtgense tüm kenarları eşittir. Yani hepsi 6'dır. Doğru mu? Doğru. Şimdi değerli öğrencim bak burada genelde yaptığın hatayı sana söyleyeyim. Bunların hepsini topluyorsun ve yanlış yapıyorsun. Çevresi dediğine göre bak şimdi şöyle kırmızıyla tarayacağım, oraları toplayacağız. Bak çevresi demek etrafı demek. Şu içindekileri saymayacağız. Bak buradan geldin mesela şu iç kısmını saymıyorsun. Dışa doğru gidiyorsun. Tamamen etrafını dolaşacağız. Bak şöyle, şöyle şurası, şurası, şurası ve en son şurası. Yani şu içeride kalanları saymıyoruz arkadaşlar. Şimdi hep beraber bak toplayalım. 6 yuvarlak içine aldıklarımı topluyorum. 8 daha 14. Buradan gittim içeriye dönmüyorum. 6 daha 20. 26, 32 etraftan dolaştım bak. Şöyle 32. Şurası. Şunu da ekledim 38. Şunu da ekledim 44. Şunu da ekledim 50. Şunu da ekledim 58. Ve bak şimdi şu içeride kalanları saymıyorum. Üzerine çarpı atıyorum bunların. Etrafını saydım, yani çevresini hesaplamış oldum arkadaşlar. O da ne çıktı? 58 çıktı. Hemen işaretliyorum ve yeni soruma geçiyorum. Umarım sen de bu soruyu anlamışsındır. Yeni sorumuz geldi arkadaşlar. Yanda verilen şekil uzun kenarı 15 cm olan eş dikdörtgensel bölgelerden oluşmuştur. Bak bunun uzun kenarı 15'miş. Bu da 15, bu da 15, bu da 15 ve diyor ki bak bu 3 tane dikdörtgen var ya arkadaşlar. Bunlar diyor birbirine eşit.
Şimdi ne diyor bak. Aşağıda bir bilgi daha var. Tüm şeklin alanı 270 santimetre kare olduğuna göre, burası önemli değerli öğrenciler. Tüm şeklin alanı 270 ise bak tüm şekil neyden oluşuyor? 3 tane dikdörtgenden oluşuyor. Bak bir burada var, bir burada var, bir burada var. Ben o zaman bu 270'i 3'e bölersem bir tane dikdörtgenin alanına ulaşır mıyım? Evet ulaşırım. 270'i de 3'e böldüğüm zaman 90 değil midir değerli öğrenciler? Bak bu bir dikdörtgenin alanı. Bir dikdörtgenin alanı diyorum. Şimdi çok iyi. Peki çözüm ne? Yani bizden ne istiyor? Soruya önce güzelce bir bakalım. Buna göre diyor tüm şeklin çevresi kaçtır? Ben bak bu şeklin çevresini yine şöyle tarayacak olursam, hatta şöyle siyahla tarayayım daha güzel görünsün. Bakın şöyle taradığımda şu etrafını bulmak için ne yapmam lazım? Şu siyahla taradığım kısmı hesaplamam lazım. Hocam ben şu kısa kenarları bilmiyorum ki. Onu da nereden öğreneceğim değerli öğrenciler? İşte şurada öğrendiğim bilgiden. Bak bir dikdörtgenin alanı 90'mış. Şimdi şuraya bir tane dikdörtgeni çiziyorum. Bunun uzun kenarı 15 değil mi? Evet. Kısa kenar öyle bir sayı olacak ki bak bu kısa kenar 15 ile çarptığım zaman dikdörtgenin alanını verecek. Yani 90'ı. Hangi sayıyı 15 ile çarparsam 90 yapar. İsterseniz 90'ı 15'e bölerek bulabilirsiniz. İsterseniz zihinden işte 15, 30, 45, 60 diye sayarak bulabilirsiniz. Ben direkt cevabı yazıyorum. Bu kısa kenarın 6 olması lazım. Şimdi buraya bakıyorsun. Şuraları sildim, temizledim. Çevresini hesaplayacağım, hatta şu içindekileri de siliyorum. Kısa kenarı 6 ise arkadaşlar şurası 6. Hepsi eşse buralarda 6 değil midir? Yazdım, yazdım, yazdım. Çevresi dediğim şey şu yazdıklarımın toplamı değil mi? Toplayalım o zaman. 15, 30 buradan geliyor bakın. Şöyle karşılıklı 30 geldi. Şurası kaç? 18, 6 kere 3'ten. Şurası da 18. 18 ile 18 de şöyle yan yana yazabilirim. Şimdi hepsini toplarsam cevaba ulaşacağım. 18, 18 daha 36 yapar. 36 ile de 30'u toplarsam 66 yapar arkadaşlar. Bakın cevabımızı bulmuş olduk. Bu sayede ne yaptık? Sorumuzu çözdük. Umarım anlamışsınızdır arkadaşlar. Şöyle soruyu bir özet geçecek olursak daha iyi anlarsınız. Şimdi tüm şeklin alanı diyor 270 ise bak biz bir tane şeklin alanını bulduk. Şöyle bir tane dikdörtgenin. O da 90'dır dedik. 270'i 3'e bölerek. Eğer ki dedik hani buranın alanı 90 olacaksa ve bu kısa kenar 6 olması lazım. Çünkü 15 ile çarptığımda 90'a ulaşmam lazım. Buradan kısa kenarı bulduk. Hepsini yerleştirip çevre uzunluğunu, tüm şeklin çevre uzunluğunda hesaplamış olduk arkadaşlar. Umarım siz de bu soruyu anlamışsınızdır. Hemen geçiyoruz yeni sorumuza.
Yanda verilen şekil eş karesel bölgelerden oluşmuştur. Tüm şeklin alanı 72 cm olduğuna göre tüm şeklin çevresini bulunuz. Bakın yine aynı soru. Şimdi tüm şeklin alanı 72 ise ve bu karelerin her biri eşitse kare sayısına bölerim. Bir karenin alanını bulurum. Kaç tane kare var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yani ben bu 72'yi 8'e böldüğüm zaman bir karenin alanını bulacağım. O da nedir? 72'nin içinde 8, 9 kere vardır. Bakın bu nedir? Bir karenin alanı. Şimdi o kareyi bak şuraya alıp düşünüyorum. Eğer ki bunun alanı 9'sa kenarlarının ne olması lazım? Yani hangi sayının kendisiyle çarpımı 9'dur? 3 değil midir arkadaşlar? 3 kere 3 9 olduğu için demek ki bak bu karelerin bir kenarı ne olacakmış? 3 olacakmış. Şimdi şuraları silip temiz kağıt üzerinde çalışıyorum. Bir kenarını buldum. Bak kenarına ulaşmamın sebebi nedir? Çevreyi hesaplayacağım çünkü çevreyi hesaplamam için bak bu kenarları bilmem lazım. Çevre demek etrafından dolaş demek. Hemen başlayalım. Şu kenarı 3 değil mi? Şurası da 3, şurası da 3, bak şurası da 3, şurası da 3. Hiçbir yerini unutmadan gidiyorum arkadaşlar. Şöyle gittim. Bak hepsine yazıyorum toplayacağım kenarları. Yazdım ve yazdım. Şu anda tüm kenarlarına yazdım. Yani etrafındaki bak şu iç kısmında mesela şuraya yazmadım. Neden? Çünkü orası zaten çevresi değil. Şimdi değerli öğrenciler, bunların hepsini tek tek toplamak yerine ne yapabilirim? Kaç tane var onu sayabilirim ve çarpabilirim. Hemen yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 tane 3. Bu da ne demektir? 18 çarpı 3 demek değil midir arkadaşlar? Hemen ben bunu da çarparsam 3 kere 8 24, 2 elde, 3 kere 1 de 3 yapar, 2 daha 5 yapar arkadaşlar. Demek ki cevabım ne olacak? Tüm şeklin çevresi 54 santimetre olacak arkadaşlar. Umarım siz de bu çözüm yolunu anlamışsınızdır. Alandan yola çıkarak bakın şurada bir kenarını buldum. Bir kenarının da yola çıkarak şeklin çevresini hesapladım. Böyle sorular genelde deneme sınavlarında ya da yazılılarda sıkça karşımıza gelir. Umarım siz de çözersiniz arkadaşlar. Hemen geçelim yeni sorumuza. Yeni sorumuz geldi arkadaşlar. Aynı zamanda bu dersin son sorusu. O yüzden güzel bir şekilde dinlemenizi ve hatta dinlemeden önce bu soruyu çözmeye çalışmanızı size öneriyorum değerli öğrenciler. Hemen sorumuzun çözümüne geçelim. Kenar uzunlukları 120 cm ve 150 cm olan masa örtüsü kenarlarından 20'şer cm sarkacak şekilde masanın üzerine örtülüyor. Şimdi değerli öğrenciler bakın. Burada öyle bir örtümüz var ki bizim hemen örtümüzü şurada bir modelleyelim. 120 santime 150 santim şeklinde bir dikdörtgen olacak şekilde neyimiz varmış? Masa örtümüz. Bunu bakın masanın üstüne örttüğümüzde 20'şer santim kenarlardan sarkacak. Bak diyelim ki şu masamız bizim. Öyle bir örteceğiz ki bunu. Şu kısmını sileyim bir saniye.
Şu bizim masamız olsun. Şimdi bak şuradaki masa örtüsünü buraya örttüğümüzde 20'şer santim dışarıda kalacakmış. Yani bak 20 santim buradan kalacak. 20 santim buradan. 20 santim bu taraftan. Yani böyle aşağıya doğru sarkacakmış 20'şer santim. 20 santim de buradan kalacak. O zaman bu masanın alanı diyor. Bakın değerli öğrenciler, burada çok dikkat etmek gerekiyor. Eğer bu masa örtüsü 20'şer santim kısalacaksa hem sağından hem solundan hem yukarıdan hem aşağıdan bakın burada kısaltmamız gerektiğini gördük. O zaman bakın masanın yataydaki uzunluğu 150 santimetre değil mi arkadaşlar? 20 sağdan 20 soldan giderse bu masanın, şöyle masayı tekrardan çizelim şuraya bakın. Şu uzun kenarına 110 santimetre kalmaz mı? Çünkü 20 sağdan 20 soldan gitti. Toplam 40'ı gitti. 150'den 40 çıkarsa 110 kalır. Çok güzel. Hocam yukarıdan ve aşağıdan da 20'şer gidecek. O da nereden gidecek? Bak buradan. Şöyle yukarıdan şöyle aşağıdan 20'şerin gittiğini düşün. 40 da bundan gitti. 120'den ne kalır geriye? 80 santimetre kalır. İşte bu bizim masamız arkadaşlar. Geriye kalan o bakın 20'şer santim sağa sola masa örtüsü artık düşebilir. Yani buradan sarkabilir aşağı. Ben bu masayı bulduysam masanın alanını da bulurum. Ne yapacağım? Bu ikisini çarpacağım. Hemen çarpayım. 80 ile 110'u. Şöyle alt alta yazdım. Şu sıfırları başta görmezden gelebiliyordum. Nasıl yapıyordum kısa yoldan? 8 kere 1 8, 8 kere 1 8. Bak bu 8 ile 11'i çarptım. Şu iki sıfırı en son ekleyebiliyorum sonuna. Bu da ne olacak arkadaşlar? 8800 santimetre kare olacak. Umarım bu çözüm yolunu anlamışsınızdır. Bu tarz sorular gerçekten bizim için önemli. Deneme sınavlarında çok karşımıza çıkıyor. Umarım siz de bundan sonra gelirse bu soruyu affetmezsiniz. Evet değerli öğrenciler. Burada dersimizin sonuna geldik. Umarım siz de dikdörtgen ve karenin alanı konusunu güzel bir şekilde anlamışsınızdır. Ve bununla ilgili hangi tip soru gelirse gelsin artık sizin çözeceğinizi düşünüyorum. Hele ki geçen haftaki konu anlatım dersini, arkasından gelen soru çözüm dersini ve bu haftaki bu problem çözüm dersini güzel bir şekilde dinlediyseniz, üstüne şöyle açıp da 20-30 tane de sen çözdüysen eğer güzel problem ve yeni nesil tarzda, emin ol alan konusunda hiçbir eksiğin kalmaz. Ve seneye 6. sınıfta ne yaparsın? Üçgenin alanı, paralelkenarın alanı gibi konuları işlerken çok daha rahat edersin. Benden sana tavsiye. Evet değerli öğrenci arkadaşım, dersimizin sonuna geldik. Umarım sen de bu dersi beğenmişsindir. Ve bu dersi beğendiysen kanala hemen abone olup derse de like atmayı unutmuyorsun. Sizleri çok seviyoruz. Matematikle kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere.